Bugün %100 disk sorununu çözme yöntemlerinden bir tanesini göstereceğim. Hemen görev yöneticisine giriyoruz. Tabii ben de şu an bu şekilde gözükmesinin sebebi hem SSD var hem de ben zaten bu ayarı şu an olması gerektiği gibi yaptım. Buradan hemen hizmetlere giriyoruz. Hizmetleri aç diyoruz. Burada direkt W'ye de tıklayabilirsiniz. Aşağıda inebilirsiniz. Windows Search. Bunu otomatiktedir veya elledir ama siz bunu devre dışı bırakın. Devre dışı bıraktıktan sonra bunun size zararı şu olacak. Buraya gelip de yani başlattan bir şey aratamayacaksınız. Tek sorun bu olacak. Hani bunu çok da önemsiyorsanız bu ayarı kapatmayabilirsiniz ama disk sorununuz gidecektir. Çünkü sürekli arkada bir şeyler arıyor ve diskinizi yoruyor. Bunu yaptıktan sonra %90 ihtimalle düzelecek.